Murat Bey, Nazlı Hanım birazdan geliyor.
Teşekkür ederim.
Kim gelecek birazdan? Kim bekliyorsun?
Nazlı'yı bekliyorum anne. Nazlı'ya bisiklet sürmesini öğreteceğim.
Ne, neden?
Zeynep, Nazlı'dan kendisini bisiklette gezdirmesini istedi. Ama Nazlı da bisiklet kullanmasını bilmiyormuş.
E, bir başkası da öğretebilir canım. Yani söyleriz Adil'e mesela, o öğretir.
Ee, orası öyle ama tuhaf olmaz mı başka birisinin öğretmesi? Yani her şeyi geçtim, çevreden biri görebilir. Açık verirsek sonrasında toparlayamayız anne. Bunu biliyorsun. Efendim Furkan.
Murat, raporları tekrar inceleyebildin mi? Bitti mi?
Çok acele olduklarını düşünmediğim için henüz tamamlamamıştım. Ama bugün halledeceğim.
Daha fazla gecikirse yeni bir düzenleme gelebilir. O yüzden bir an önce göndermemiz gerekiyor. Ya o iş bağlantısının ön anlaşması olmadan yapamayız Murat.
Tamam, tamam. Ee, halledeceğim hemen şimdi. Ee, anne, şu raporları tekrardan bir gözden geçirmem lazım. Ben çalışma odasındayım. Ha, hazırlanmışsın.
Ay, ben geç kaldığım için özür dilerim, uyuyakalmışım.
Şimdi ben seni biraz bekleteceğim. Acil bir iş çıktı. Furkan birkaç imzalamam gereken evrak getirecek. Onu beklemem lazım.
Tamam, ben beklerim. Siz halledin işinizi.
Sen iyi misin?
İyiyim, gayet iyiyim. Ee, şey yapalım, siz işinizi hallederken ben bahçede biraz yürüyüş yapayım.
Tamam.
Ay bir avukat hanım gelse de şöyle göğsümüzü gere gere hastaneden çıksak.
Böyle iş bitirici bir avukat arkadaşınız olduğunu bilmiyordum. Helal olsun.
Hem de ne iş bitirici. Rüstem onun sayesinde bulunmuş.
Onunla tanışmak için sabırsızlanıyorum.
Kerem, bu mutluluğumuzu sana borçluyuz. En başından beri vazgeçmedin, koşturdun, yorulmadın. Her şey ama her şey için çok teşekkür ederim.
O ne yaptı ki canım? Her şeyi avukat hanım hallediyor.
Sonuçta önemli olan Oya'nın hapisten kurtulması değil miydi? Emeği geçen herkes sağ olsun.
Öyle elbet. Allah herkesten razı olsun.
Annem geri döndü. Sen onunla uğraşmaya hazır mısın?
Biliyorum Kerem. Artık seni tamamen kaybettim. Sonsuza dek kaybettim. Bu belgeyi verdiğim an benim için artık hiç umut kalmayacak.
Heh.
Günaydın Melek Hanım.
Ne oldu? Uyandı mı herkes? Kahvaltıyı hazırlıyor musunuz?
Ee, en son Murat Bey ve Nazlı'nın uyandığını biliyorum. Hatice abla da onlara atıştırmalık bir şeyler yapıyordu. Sonra da kahvaltıya girişir zaten.
O ne demek ya? Atıştırmalık. Bir yere mi gideceklermiş?
Murat Bey Nazlı'ya bisiklet sürmeyi öğretecekmiş. Yani ben de tam bilmiyorum. Hatice abla öyle söyledi.
Tam ne dikiliyorsun karşımda? Hadi yürü. İşine bak.
Ya Rabbim ya. Yine tersinden kalkmış. Yürü git yıllık. Murat Bey Nazlı'ya bisiklet sürmeyi öğretecekmiş. Yani ben de tam bilmiyorum. Hatice abla öyle söyledi.
Şimdi... Ee, içecek bir şey yok mu ya?
Melek Hanım, bir şey mi istediniz?
Yo, istemedim. Mutfağa gelip dolaba bakamaz mıyım? Yasak mı?
Estağfurullah efendim, ben size yardımcı olmak için söyledim.
Ya bırak işine bak.
Mehtap,
E, efendim abla?
git kilerden üç beş tane portakal getir.
Çocukları mı sıkacaksın ki?
Yok, Murat Bey'le Nazlı Hanım'a sıkacağım. Hadi.
Nazlı ile Murat'a meyve mi sıkacaksınız?
Evet efendim.
Güzel. Bana da hazırlayın bir tane.
Tabii efendim.
Yıldız Hanım, her şey için teşekkür ederim. Kerem'le bu yaptığınız benim için çok kıymetli. Sizinle tanıştığıma çok memnun oldum.
Rica ederim, ne demek. Görevimiz bu. Artık özgürsün.
İnanmıyorum ya. Buradan çıkıp evime gidebilecek miyim?
Sağlık açısından bir sıkıntısı yoksa evet.
Çok sağ olun. Artık ölsem de gam yemem.
Hadi canım kızım. Bir an evvel toparlanıp da evimize gidelim.
Anne çok mutluyum ya. Kurtuldum sonunda buradan.
Şükür.
Gel gönlüme gel, elini ver. Gülüşün ömre bedel, imrenir çiçekler.
Bilerek açmadığını biliyorum. Sanki ben anlamıyorum. Ben senin annenim. En iyi seni ben tanırım. Ama ben vazgeçmem Furkan Efendi. Beni böylece bırakıp arkanı dönüp gidemezsin.
Vazgeçmeyeceksin değil mi? Ne var?
Günaydın anneciğim diyeceksin. Ayıp, öyle konuşulur mu?
Ne var dedim. Niye aradın beni? Yoksa burada mısın? İstanbul'a mı geldin?
Yo, ne İstanbul'u? Evdeyim ben. Ee, bana para yolla. Ee, çok zor durumdayım.
Ya en son gönderdiğim paranın üstünden bir ay bile geçmedi. Ne yaptın o kadar parayı?
Ne yaptıysam yaptım. Tekrar vereceksin. Tekrar para yolla bana. Ben senin annenim. Sen bana bakmak zorundasın. Ne yapayım ben? Sokaklarda mı sürüneyim? Aç mı kalayım? Ha? Sen bana hesap soramazsın.
Hemen paramı gönder.
Bundan sonra sana bir daha para falan göndermeyeceğim. Bir daha arama beni.
Bak bir daha söyletme. Oğlum oğlum demem, mahvederim seni.